Pozitif düşünce, her vakit ve her koşulda yapılabilecek iyi bir şeyin olduğuna inanan, insan hayatını pozitif yönde etkileyen bir düşünce tarzıdır. Günümüzde iş, spor ve sanat dünyasında pozitif düşünce, beyin ve beden gücünü arttırıcı bir faktör olarak kabul edilir. Saf, temiz ve açık bir şekilde doğan beyin, yaşam boyunca belli kalıplara girmeye zorlanarak, belli sınırları kabullenerek, olumlu düşüncelerin yanı sıra negatif düşünceleri de içselleştirmek zorunda kalır. Hayatın akışı da bu düşünce ve deneyimlerle şekillenir. Esnek, özgür ve hızlı karar alabilen pozitif düşünce yapısı başarı kapılarının açılmasını sağlar. Pozitif düşünce, pozitif enerjiyi de tetikleyerek sağlık, mutluluk ve başarı getirir. İşte pozitif düşüncenin insan sağlığı üzerindeki 4 önemli faydası. 1. Stres ve anksiyeteyle savaşır. İyimserlik, sağlığınızda yaşanan olumsuzluklara karşı koruyucu bir duygu durumudur. İyimserlik sayesinde kronik strese bağlı olarak bedene verilen zarar önemli ölçüde azalır ve bu birçok çalışma sonucunda kanıtlanmıştır. 2017 yılında New York Times'ta yayınlanan bir makalede beyinde olan bitenle bedende olan biten doğrudan ilişkilidir sözüyle aslında pozitif düşünmenin önemini özetlemiştir. Bir sağlık kriziyle karşı karşıya gelindiğinde pozitif duyguları aktif olarak çalıştırmaya başlamak bağışıklık sistemini destekler ve depresyonla savaşır. 2. Yaşama anlam katar. 2010 yılında American Journal of Orthopsychiatry'de yayınlanan bir çalışmada yüksek düzeyde pozitif düşünceye sahip olan insanların stresli olaylar sonrasında yaşamlarının daha fazla anlama sahip olduğunu düşündükleri tespit edilmiştir. Araştırmalar pozitif düşüncelerin strese dair anlam hissini güçlendirdiğini bulmuş ve pozitif düşünce düzeyi düşük olan kişilerin stresli anlarda yaşamın anlamının azaldığını hissettikleri ortaya çıkmıştır. Kısaca, pozitif düşünmek hayatı anlamlı kılar ve insana daimi bir mutluluk sağlar. 3. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Neşe ve mutluluk gibi olumlu duyguların bağışıklık sistemini güçlendirdiği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Olumsuz duygularınsa tam tersi bir etkiye sahip olduğu, bağışıklık sistemini zayıflatarak insanları çeşitli hastalıklara yatkın hale getirdiği ortaya çıkmıştır. Olumlu birer birey olabilmek insanın tamamen kendi elindedir. İyi duygu ve düşüncelere yönelmek hem fiziksel hem de duygusal sağlığa faydalıdır. Bu durum günümüzde devam eden bilimsel araştırmalarla hala desteklenmektedir. 4. İş yaşamını olumlu etkiler. Duyguları olumlu yönde yönetebilmek kişilerin iş yaşamını da önemli ölçüde etkiler. Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan çalışmalar sonucu iş hayatıyla ilgili iyi duygular taşıyan kişilerin daima yükselen bir kariyer profili çizdiği gözlemlenmiştir. Ayrıca her koşulda iyi düşünmek Can sıkıcı durumlara pozitif ve çözüm odaklı yaklaşmak da kişinin kendine olan güvenini güçlendirir. Bu da kişinin iş hayatında hep bir adım önde olmasını sağlar. Elbette düşünceler ne kadar yıkıcı olursa olsun hiçbir şey düşünmeden durmak imkansızdır. Fakat düşünceyi yönlendirmek insanın kendi elinde olan bir imkandır ve adeta altın gibi değerlidir. Yapılması gereken ilk şey olumlu düşüncelerin sizi gerçekten iyi yönde etkileyeceğine inanmak ve duyguları bu yönde kanalize etmek. İçsel konuşmalarınız karşılığında hem beden hem de beyin sağlığını korumaya yardımcı olabilirsiniz. Aklında olsun, zihin inanılmaz bir güce sahiptir ve emin olun pek çok şeyin üstesinden büyük bir kolaylıkla gelebilir.